Evet, bugün tekrardan Outlet'teyiz uzun bir aradan sonra. Bugün Perşembe, Hunt günü, şey, sevkiyat günü. Ama biraz geç kaldım. Bakalım bir şeyler kaldı mı? Kalmadı mı? Ben size yürüyüşü çekmek istedim ama buraları hızlandıracağım. Böyle Toy Shop'u gördük. Bakalım. Sanki hiçbir şey gelmemiş gibi. Evet, tam tahmin ettiğim gibi hiçbir şey gelmemiş. Geçen hafta çok açmışlardı. Çok güzel araba. Evet, aynı ağlayan bebek falan, bunu kapatıyorum. Şimdi Outlet sıradaki tamam. Toys'da bir tane e, Amerikan serisi arabalar var ya, onlardan gelmiş bir koli. Başka hiçbir şey gelmemiş. Ve çok bebek sesi vardı. Kapattım o yüzden. Burada eski premiumlar var. Toretto seti full var. iki yüz elli fiyatları. Bir yerde iki yüz lira görmüştüm ama sanki iki bin yirmi beş gelmişti ama emin değilim.
Baba, bak. Aa, ben
Evet. Hiçbir şey yok gibi. İlginç şerlik oldu. Ve bunlara galiba zam gelmişti. Yok. doksan lira hala. Geçen bir yerde yüz lira gördüm. Burası böyle, şimdi karşıya geçeceğiz. Evet. Outlet'ten çıktık. kırk liraya geldim şimdi. Önde D N R var. D N R iki bin yirmi beş gelmiş ama fantastik harici bir şey göremedim daha önce hiç. Yenilemişler midir bilmiyorum. Ve zaten geç kaldığım için hiçbir şey kaldığını düşünmüyorum öyle. Bakalım. İyi günler. Burada bir rotam var, sabit, hiç değişmiyor. Ona yapacağız şimdi. D N R, Teddy. Ondan sonra Rossmann. Aşağıya Waikiki, Migros, Ebebek. Tekrar yukarı Toys ve Arman. iki bin yirmi beş var ama hiçbir şey yok yine. Burası hiç yenilenmemiş. Buralara bakalım.
Rahatladı ya, en azından boş tutmuyor.
Burası da uzun zamandır aynı.
Zaten.
Supra G T R bakıyorum ama yok. Şimdi Teddy. Teddy'de hiçbir şey yoktu ve çok kalabalık. O yüzden çekmeden çıktım. Şimdi Rossmann'dayız. Fazla kalabalık. Ve ben ötüyorum her seferinde. Buranın da dibi kalmış. Bakalım şimdi aşağıya. Evet. Teddy de yenilenmemiş ve çok kalabalık her yer. Migros'ta indirim gördüm ama kalabalık diye gitmedim. Bakacağım şimdi. Burada Matchbox'ları yenilemişler ama bunlar çok eski. Bir tane Racer Boss gelmiş. Numunelik bırakmışlar gibi. City kodlar da indirimde. Bakalım. Bir tek Chevrolet kalmış. Başka bir City Code görmüyorum. City Code olsaydı onlara bakardım. Onlar fena değil. City Code'lar hiç yok ya. Keşke kalsaydı. Supra falan vardı. Neyse. Şimdi Hot Wheels tarafına geçiyorum.
Dur. My Metro. My Metro serileri okuyacağım. My Rider. My Everboard. My Hot Wheels Red Metro'danmış bu. Metro serisi.
Bir şey kalmamış gibiydi sadece. Şimdi Waikiki. Waikiki. Waikiki'nin sırasından nefret ediyorum. Çok sıra var ve yani Hot Wheels'ın önünde bakılmıyor. Bakalım.
Bilmiyorum, bunları bırak ya. Bunlar bak büyüdüğün zaman da diyeceksen gidip buna niye para verdin? Ay şu kamyondan.
Şimdi Everwick'teyiz. Waikiki'de iki bin yirmi beş gelmiş ama dibi kalmış. Her yer aşırı kalabalık. Evet, burada da herhangi bir şey kalmamış. Neredeyse Hot Wheels kalmamış. Ama bu şu demek. Siz o videoyu izlerken muhtemelen buralar yenilenmiş olabilir. Benim için kötü, sizin için güzel haber. Şimdi Armağan Toys. Hadi bakalım son iki. Oraya geldik. Yine devam et. iki bin yirmi beşin dibi.
Bu Toy Custom güzel araba.
Bakalım ona göre karar verelim ne yapacağımızı. Senin siyah dediğin araba var mı?
Burada da yok gibi hiçbir şey. Majoretler, aynı majoretler. Evet. Legolara bir göz gezdirelim. Lego setleri çok güzel de çok pahalı. Evet, son durak Armağan. Bakalım. Son durak Armağan. Bakalım.
Bazen birleştirip birleştirmeler yapıyoruz ya.
Şunu, şunu.
Bak oradan seçebilirsin.
Benim evde yüz T L'm var.
Evi boş ver. Şu ana bak.
Gri Porsche.
İstersen beş bin lira da bütçe veririm ama şu an bütçem yüz lira anneciğim. Bunu öğrenmen lazım.
Tamam.
Bunlar boş. Hmm, şu güzel. on beş. Şunlar çok tatlı gözüküyor ama üçlü olunca kötü oluyor bunlar. Teklileri güzel ama bunlar da ne kadar acaba? Fiyat yok. Evet. Bugün sıfır arabayla eve dönüyoruz. Eski koli açmışlar falan filan. Öyle. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir de şuna bunu çekeyim. Glow Racers'tan Ramon var. Ama bunu Kadir bile almaz. <laughs> Başka bir şey yok. Hoşçakalın.